Bundan beş yıl önce büyük bir heyecanla yola çıktık. Durmadık, çalıştık, çalıştık, çalıştık.
Belediyecilik anlayışımızın bir yansıması olarak tasarladığımız Millet Bahçemiz, etkinlik ve spor alanları, çim amfi, cami, sosyal tesis, halk kütüphanesi, yeşillikler içinde geniş yürüyüş sahaları gibi birçok hizmeti içinde barındırarak, siz değerli halkımıza modern ve keyifli bir yaşam alanı sunuyor. İlçemizin merkezini on bir bin metrekare görkemli bir atmosferle donattık. otuz sekiz şık dükkanı ve Hanımeli Çarşısı'yla Cumhuriyet Meydanı, Çatalca'mıza çok yakıştı. Cumhuriyet Meydanı'na inşa ettiğimiz iki katlı, üç yüz araçlık modern zemin altı otopark, ilçemizdeki kronikleşmiş otopark sorununa pratik bir çözüm sağladı. Deprem riski taşıyan belediye iş anını yıkarak daha sağlam ve çağdaş bir ticaret merkezi inşa ettik. Daha önce atıl durumda olan alana kırk dört bin metrekarelik yüzüncü Yıl Cumhuriyet Parkı inşa ederek Atatürk Evi, Doğal Şelale, Oyun Alanları, Hayal Kahramanları Sokağı, Kaykay Pisti, yürüyüş ve bisiklet yolları, spor ve etkinlik alanları ile donattık. Aslı ile aynı çizgide ve aynı özenle inşa ettiğimiz Atatürk Evi, Atatürk'ün hayatına ve liderliğine olan derin sevgiyi ve saygıyı yansıtarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Doğaseverlere özel olarak inşa ettiğimiz üç kilometrelik yürüyüş ve bisiklet yollarıyla ilçemiz sakinlerine sağlıklı ve keyifli bir aktivite imkanı sunduk. otuz bin metrekarelik geniş alanda yarı olimpik kapalı yüzme havuzu, etkileyici bir atmosfer sunan kapalı spor salonu, kapalı tribünlü futbol sahası gibi zengin imkanlara sahip modern ve kapsamlı bir spor tesisini ilçemize kazandırdık. Profesyonel sporcu yetiştirmeyi amaçlayarak ilçemize kazandırdığımız Ziya Altınoğlu Stadyumu İzzettin Tesisleri, spor etkinliklerine ideal bir atmosfer sunuyor. Sporcularımızı geçmişte antrenman yaptıkları sağlıksız ve yetersiz koşullardan uzaklaştırarak ilçemize profesyonel bir güreş salonu kazandırdık. İlçemizin önemli bir ihtiyacını karşılayarak kapalı pazar yeri, bin iki yüz araçlık otopark ve etkinlik alanı kazandırdık. Çatalcalı üretiyor, Çatalcalı kazanıyor sloganıyla hayata geçirdiğimiz bu pazar, üreticilerle tüketiciler arasında sıcak bir buluşma sağlıyor. Sadece kır düğünleriyle sınırlı kalmayan Murat Bey sosyal tesislerinde, kapalı düğün salonu ile de her mevsim düğünlerinizi gerçekleştirmenize olanak sağladık. En güzel günlerinize şahitlik etmesi için inşa ettiğimiz Çanakça sosyal tesisleri, kır düğün alanı, piknik alanı ve restoranı ile Çatalcalı vatandaşlarımızı ve ilçemize gelen misafirlerimizi ağırlıyor. Eski Belediye Başkanı Cem Kara'nın adını verdiğimiz yaşam alanı, sosyal tesisi, doğal gölet ve şelaleler, yürüyüş ve bisiklet parkurları, çocuk oyun alanları ile her yaştan vatandaşlarımıza hitap ediyor. İlçemizin kalbinde oluşturduğumuz yeni yaşam alanına eski belediye başkanı İsmail İp'in adını vererek başka bir vefa örneği oluşturduk. Binkılıç Yaşam Alanı'nda kapalı ve açık düğün alanı, Atatürk ve Fatih Mahalle Muhtarlık Hizmet Binaları, çocuk oyun parkı, çok amaçlı spor sahası ve peyzaj düzenlemeleri yaptık.
Her mahallede yaşam alanı oluşturarak, vatandaşlarımızın rahatlıkla oturup dinlenebilecekleri, sosyalleşebilecekleri mahallelerimizin tarihi ve kültürel dokularına uygun güzel mekanlar inşa ettik. Çocuklarımızın neşeyle ve güvenle zaman geçireceği yirmi sekiz parkı ilçemize kazandırdık. Çocuk bakım evimizin yetersiz olan kapasitesini arttırarak, çok amaçlı salon, çocukların yeteneklerini sergileyeceği hobi bahçesi ve oyun parkı gibi keyifli alanlar oluşturduk. Altı derslik ve çok amaçlı etkinlik alanlarına sahip çocuk bakım evimizi ilçemize kazandırdık. Bu özel mekan, çocuklarımızın eğitimine ve aile bütçesine de katkı sağlıyor. Kaymakamlık ve belediye başkanlığına tahsis edilen binaları, özel gereksinimli çocuklarımıza ücretsiz servis imkanı sunduğumuz, yaşam kalitesini artıran bir merkez haline getirdik. Bakım ve rehabilitasyon merkezimizin kapasitesini arttırarak, özel kardeşlerimizin daha verimli eğitim alabilmesi için özenle yeniledik. Deprem riski taşıyan okulun yeniden inşa edilmesini sağladık. İstanbul'un Avrupa yakasında ilk olan bu okulumuzda, sadece bir eğitim kurumu olmanın ötesinde, aynı zamanda bir köy yaşam merkezi olarak da hizmet veriyoruz. İlçemize kazandırdığımız yenilikçi uygulamalar ve bilişim merkezi ile teknolojiye dayalı çözümleri öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz. Öğrencilere yaratıcı bir platform sunarak, doğa ile teknolojiyi buluşturduk. Bu merkezde öğrenciler, doğadan aldıkları ilhamla inovatif projeler geliştirerek geleceğe yönelik çözümler üretiyorlar. Genç yeteneklere ileri düzey eğitim imkanları sunarak bilim ve sanat alanındaki potansiyellerini, katılım ve keşif odaklı bir ortamda geliştiriyoruz. Gençlerimizin sağlıklı bir yaşam biçimini benimsemeleri ve spor yapmalarını teşvik etmek amacıyla mahallelerimizin futbol sahalarına özel bir ilgi gösterdik. Mahallelerimizde hem düğünler için hem de kapalı pazarlar için kullanılabilecek sosyal alanlar inşa ettik. İlçemizin yirmi sekiz farklı mahallesini saran iki yüz seksen sekiz cadde ve sokakta toplamda doksan üç kilometrelik asfalt serimi gerçekleştirerek Çatalca'mızı daha konforlu ve erişilebilir hale getirdik. İlçemiz genelinde iki yüz doksan bin metrekarelik parke taşı yol ve tretuvar inşasını tamamladık. Tarımın ön planda olduğu ilçemizde, vatandaşlarımıza tartım imkanı sağlamak amacıyla mahallelerimizde kantar inşa ederek çiftçilerimizin hizmetine sunduk. Köprü yapımı ve dere ıslahı projelerini başarıyla tamamlayarak ilçemizin altyapısının güçlenmesini ve sel riskinin azalmasını sağladık. Caddeleri, sokakları, parkları ve meydanları yeni nesil modern L E D aydınlatmalarla donatarak, şehrimizi geceleri bile aydınlık ve göz alıcı bir atmosfere kavuşturduk. İlçemiz genelinde riskli binaların saptanması ve bunların yıkılması faaliyetlerini sürdürüyoruz. Bu süreçte, tapu sahiplerine kira yardımı ve kredi destekleri sunuyoruz. Mahallemizde tarihi doku ön plana çıkartılarak, yol, tretuvar ve meydan düzenlemeleri ile peyzaj ve aydınlatma çalışmalarını hayata geçirdik. Yapımına devam ettiğimiz Kestanelik Millet Bahçemiz, içerisindeki açık düğün alanı, çocuk oyun alanları, spor ve etkinlik alanları, futbol sahası, yürüyüş yolları, oturma alanları ile ilçemizin yeni yaşam alanı olacak. Cadde, sokak, kavşak ve refüjlerde peyzaj dokunuşları yaparak şehir estetiğini güçlendirdik. Atatürk Caddesi'ne kazandırdığımız Saat Kulesi ve yaptığımız kentsel sokak tasarımlarıyla ilçemizin görünümünü zenginleştirdik. Atıl alanlarda peyzaj düzenlemeleri yaparak ilçemizdeki yeşil alan miktarını arttırdık. İhsaniye mahallemizdeki halı yıkama alanını yenileyerek çok daha kullanışlı bir mekan haline getirdik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büstleri, rölyefleri ve şehitliklerimizin inşa edilmesi, bakım onarım çalışmalarının yapılması için titizlikle çalıştık. İlçemiz ve bölge halkının modern bir mezbaha tesisine olan ihtiyacını karşılamak üzere bir mezbaha inşa ettik.
Belediyemize Cumhuriyet tarihinin en büyük tapu envanterini kazandırdık. Belediye Ticaret Merkezi'ndeki kırk yedi dükkan, Millet Bahçesi ve Cumhuriyet Meydanı'ndaki otuz sekiz adet dükkanın tapusu da belediye envanterlerimiz arasındaki yerini aldı. İlçemizin dört bir yanında bulunan tarihi eserleri restore ederek, zengin kültürel mirasımızın gelecek nesillere aktarılmasına destek olduk. Vatandaşlarımızın kamu hizmetlerine daha rahat ulaşması, kamu çalışanlarının daha verimli hizmet sunabilmesi için ihtiyaç duyulan yeni kamu binalarının yapılmasını sağladık. Mevcut hizmet binalarının ise fiziksel koşullarını iyileştirdik. Sanayi sitemizde on beş yeni dükkan inşa ettik ve bu dükkanları kıymetli esnaflarımıza teslim ettik. Kiralık araç dönemini sonlandırdık. yetmiş yeni hizmet aracı satın alarak belediyemizi büyük bir mali yükten kurtardık. Kent mobilyalarını kendimiz üretiyor, demir ve kaynak işlerini ise yine belediyemiz bünyesindeki demir atölyelerimizde yapıyoruz. Tüm araç ve iş makinelerimizin bakım, onarım ve periyodik kontrollerini belediyemiz bünyesinde kurduğumuz otobakım servisimizde yapıyoruz. İlçe sakinlerimizin sevinçlerine ve üzüntülerine ortak oluyor, birlikte güçleniyoruz. İyi günlerinde ve kötü günlerinde her zaman yanlarında olduğumuzu hissettiriyoruz. Vatandaşlarımıza birçok alanda sosyal destek sağlıyor, ihtiyaç sahiplerinin yaşamlarına katkıda bulunuyoruz. Sosyal yardım projelerimizde toplumsal dayanışmayı güçlendirmeyi ve vatandaşlarımızın hayat kalitesini artırmayı hedefliyoruz. Hastanelerden randevu almak isteyen vatandaşlarımızın sağlık kurumlarındaki randevularını ekiplerimiz tarafından alıyoruz. Evlerinden aldığımız vatandaşlarımızı tedavi olacakları hastaneye ulaştırıyor, tedavileri tamamlanan ve taburcu olan hastalarımızı ise hastanelerden alarak evlerine ulaşımını sağlıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığını ve yaşam kalitesini arttırmak adına belediyemiz bünyesinde ücretsiz diyetisyen ve beslenme danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Evlerinden çıkamayacak durumda olan ve maddi anlamda özel fizik tedavi olma imkanı olmayan vatandaşlarımıza fizyoterapistlerimiz tarafından evde fizik tedavi programı uyguluyoruz. Vatandaşlarımıza konusunda uzman psikologlarımız ile ücretsiz psikolog hizmeti veriyoruz. Vatandaşlarımızla tarihi ve kültürel ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Başlattığımız gezi turlarıyla kültür miraslarımızı yerinde görüyor, tarihi zenginliklerimizi vatandaşlarımızla birlikte keşfediyoruz. Belediyemize ait tarım arazilerinde gerçekleştirdiğimiz ayçiçeği ve buğday hasatları sonucunda elde edilen ürünleri ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Süt ürünleri sektöründe işletmesi olan veya işletme kurmak isteyen girişimcilere yönelik katma değerli ürün üretiminin artmasına yardımcı, eğitim ve danışmanlık hizmetleri sunduğumuz süt entegre tesisini kurduk. İşe ihtiyacı olan vatandaşlarımızı bölgemizdeki işletmelerle bir araya getiriyor, vatandaşlarımızın uygun bir iş bulmalarına aracılık ediyoruz. Gençlerimize yalnızca eğitim vermekte kalmıyor, aynı zamanda kurduğumuz Çatalca Belediyespor ile sporcularımızı ulusal ve uluslararası arenalarda müsabakalara katılmaları için yetiştiriyoruz. Her yaş grubundan vatandaşlarımıza halk oyunları, piyano, tiyatro, gitar, Türk sanat müziği, Türk halk müziği ve MasterChef Mutfak Akademisi gibi çeşitli branşlarda eğitimler sunuyoruz.
sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz ile mezun öğrencilerimize ücretsiz temel ders eğitimi ve danışmanlık hizmetleri sunarak lise ve üniversite sınavlarına hazırlıyoruz. Bünyesinde yirmi beş bin kitap barındıran, her yaştan vatandaşlarımızın yararlanabileceği ve içerisinde bireysel çalışma alanlarının da yer aldığı Halk Kütüphanesi kurduk. Uzman eğitmenler eşliğinde Türk ve dünya mutfağından yemekleri içeren menülerle dolu bir eğitim programı sunuyoruz. Çatalca'mızın tarihini ve doğal güzelliklerini anlatmayı amaçladığımız, etkinlikler ve yöresel lezzetlerin yarıştığı bir şölen niteliği taşıyan festivalde, çocuk etkinlikleri, spor turnuvaları, konserler ve geleneksel el sanatları sergileri ile panayır ruhunu ilçemizde yaşatıyoruz. Milli bayramlarımızın anlam ve değerini en yüksek seviyede yaşamak için bu günleri ilçemizde coşkuyla kutluyoruz. İlçemizde düzenlediğimiz renkli kültürel etkinliklerle vatandaşlarımızı bir araya getiriyor, kültürel bağları güçlendiriyoruz.
Çok şükür yüz kırk yedi proje yaptık. Çatalca'ya hayırlı uğurlu olsun bütün projelerimiz.